Aa, açıldı mı? Merhabalar. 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 Bekleyin. Olabildiği kadar. Bugün sizinle yaptığım bazı yeşil ekran hilelerini göstereyim. Mesela bugünkü bir tane videomda şunu havaya attım. Sonra gördüğünüz bu cetveli sadece şöyle yaparak kestim. Ama aslında olay tam olarak yer çekimi ile alakalı. Ben bunu havaya attığımda yer çekimi sayesinde yere düştü. Ve şöyle bir şey var. Ben o videodan önce şöyle bir şey yaptım. O şeyi kırdım biraz. Havaya atınca zaten illaki yere düşünce kırıldı. Sonra başka bir ekran hilesini gösterirsem, hani şu Minecraft, gerçek hayatta Minecraft serisi vardı ya. Onlar da hep böyle üstten atlıyorduk ya, tabletin üstünde atlamıyorduk aslında. O tamamen bir riskle yapıyorduk. Çocuklar hiçbir risk yok. Yetişkinler biraz kızacak bir şey yapıyorduk. Orada yatak var normalde. Yatağın böyle çok ince bir şey tarafı var. Orada böyle duruyorduk, sonra üstünden atlıyorduk. Ve kuzenim de gelecek Galatasaray oyuncusu olduğu doğrudur. Hadi görüşürüz. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Oyun videoları gelecek. Görüşürüz.